Aa. Ya bir dilek hakkım oldu hacım. Para para. Bunu yaptık ayrıca Canik. Supra. Yaptık bunu ya, hatırlıyorum ben. Newcastle United mı ne takım sahibi.
O mu bu mu yapalım?
Bunu yaptım ben. Oh. Kolpaçino yapacağım. Aç bir Kemal Sunal şurada. Oh mis.
Şarkı da yapalım ya şarkı. Var mı bu sitede acaba?
Oh. Ne zaman be baba?
Şarkıdan biz anlamıyoruz ki Esma.
Ne zaman be? Şu bire harcadık. Ne kadar ayrılma sebebi. Kesin böyle şeyleri hep salak saçma şeyleri koyuyorlar ya.
Aa Ç- Cherry Wayne yapmış. Koymuş seni o çadıra.
Bakayım. <laughs> Neden bu kadar kısa sürede yapamayacağını biliyordum.
Aha. Tam senlik abi.
Heh. Heh.
Ergenlik şarkıları.
Ama o mu bu mu yapalım bunda?
Dinleyelim. Kör sıralamada dinleyemiyoruz.
Dur.
Ayrılsak ölürüz biz.
Ha.
Mor yazma hacı.
Oo.
Burası.
Bunu galiba chat'in oy verdiği kısımla da yapabiliyorduk bunu.
Burası direkt sağ ya.
O nasıl oluyor?
Sol hacı.
Aga
Fena iyi. Oğlum sağ sağ
Hacı.
sağ, sağın güzelliğine bak bak.
sağ.
Burası sol.
Geçelim. Sen ergenlik yaşamadın mı?
Lan siktir git.
Samet chat'i de bağlasana.
Hacı arabada solu son ses müzik verip hiç gezmedin mi ya sen?
Sen ayrılsak ölürüzü zamanında köpekler gibi dinlememiş bir adam mısın yani?
Tamam dinledim. Sen hiç babandan arabayı kaçırıp mor yazmayı son ses müzik verip hava atmadın mı ya okulun önünde?
Adamın ehliyeti yok.
Lan ehliyeti yok adamın ehliyeti.
Benim ehliyetim yok ki.
Araba.
<laughs>
<chuckles>
Net ya bu. Ayrılsak ölürüz.
Chat'i bağlasaydın keşke.
Chat'i bağlayalım.
Aha, şimdi chatten göreceğiz bakalım sağ mı sol mu burası.
Dur bakayım. Burada bir şey çıkıyor muydu?
Artık korkar olduk senin bir yerden bir şey çıkacak diye.
Ortaam.
Lan gitti farklı çıktı.
Burası sol.
Burası. Diğer pala. Bunu tanımıyorum bile.
Nasıl ya, bunu bilmiyor musun?
He he biliyorum biliyorum. Tamam bunu da biliyorum.
Sen o duvarlara çarpa çarpa.
Ben o duvarlara.
Bu bu. Bu da iyi harbiden.
Nasıl tuttum?
Ben o duvarlara çarpa çarpa.
Aynı yolda yürümem seninle. Bak şimdi ne hallerdeyim
Lan bu da iyiydi lay bu.
Benim için bir ya.
He.
Benim de bir ya.
Bu da iyiydi harbiden.
Ben biri daha fazla dinledim.
Çabalayalım. Tutunacak dalım hiç olmadı. Etmediğim duam kalmadı.
Bir.
E aynısı geldi amına koyayım.
Biz nasıl seçtik? Elememiz mi lazım onu?
Bu hangisiydi lan?
İyi biri gelince.
Biz ne yanlış mı seçtik? Aynısı geldi amına koyayım.
Abi en birinciydi galiba senin demek istediğin.
Aynen aynen, çık çık birinciyi aç.
Birinci olandı. Yani üçüncü değil, iki, ortadakini seçtim bu sefer birinci.
Tur- turnuva ağacı yapacağım. Turnuva ağacı. O mu bu mu değil.
İki, ba- iki bağla aynen. Hah şu.
Bu mu?
Heh, bu bu evet evet oturun ağacı.
Evet. Aman abi yine gitti.
Heh. Çakkıdı çakkıdı oynatalım
Aman bir daha oynayacağız.
Direkt cevap veriyorum.
kız.
İki.
Bir acı ya.
İki. Direkt iki.
Nasıl bir ya?
Kankam siktir git ya hayalet sevgilim.
Çakkıdı çakkıdı oynatalım kız azıcık alttan.
İçelim sen vallahi bir kırıklık var sende harbiden ha.
Evet evet sıkıntı var.
Sen hiç mi babanın arabasını çalıp dinlemedin şu sol
Çektim
Ya
tarafta?
çilemi.
aga. Ya birin ben bunları Kenan Doğulu okey burası ya bence neyse.
Aga cakkıda da olmasın ya.
Bak ergenlik şarkısı diyor.
İrem ya bu.
O bomba.
Aa.
Bir acı iki ne ya?
Hmm, altmış doksan.
Aro.
Oo.
Aro.
Bu, bu net bomba ya.
Ya bir dinleyek amına koyayım biraz ya.
Amına koyayım otuz iki tane müzik mi
Şarkı yok.
Oo.
dinleyeceğiz?
Aga
Tamam.
Al hadi gel.
ben solcuyum. Ben solcuyum.
Ben ben direkt sola bastım.
Sağcıyım aga ben. Sağcıyım.
Ya İbne oğlum sen ne ılık götlü bir adamsın ya İlkel.
Sağcıyım aga ben.
Ben
Allah Allah. Adam şu anda rap map dinlememiş ya.
Sağcı aga.
Oğlum bu çocukluğunu Arabistan'da yaşadığı için
Solcuyum. Az kulüdenmedik. Az,
Hayır, Hatay'da yaşadım ya ben çocukluğumu. Ama iki burası hacı.
az katakomp yapmadık solla.
bak bir evet çok güzel ama ya.
İki ya burası.
Ya bu da güzel abicim. Bu da güzel de.
Evet.
Ama benim için bir ya.
Bir dakika bir.
Benim için iki burası.
benim için de birdi.
Aa!
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Gitti neyse işte.
Oğlum oylamayı öyle seçtim.
Ho oğlum bak.
Gözleri.
Bir,
Hacı bir deme
Bir çok iyi ya.
bir.
hayır giydir bak. Bir demeyen
Bir çok iyi ya. Ya bu şarkı...
Bak bunu bir de Riçel diyor anladın mı? Bir diye anladın mı?
bir hacı burası.
Biri dinletsene bir ya, ben hatırlayamadım.
Biri dinlet biri.
Senin o gözlerin var ya.
Oğlum nasıl hatırlayamadın İbo? Sen de mi vurduruyorsun?
Vur.
<chuckles>
Ama yapma İbo yapma.
Sen de mi derken ben vurduruyor muyum niye?
Nakaratını aç bari.
Dinlemem lazım.
İbo hoş geldin benim kategoriye İbo.
<chuckles>
Ya geçme anakart baş. Ya şarkı başladı.
<laughs> Can ilk aldı bana.
Ya abi niye geçiyorsun? Diğerine geçsene.
<chuckles>
Vereyim.
Senin o gözlerin var ya her şeyi
Eee.
He, aynen aynen.
bitiriyor.
Ben bunu az arabayı çalıp dinlemedim.
Ya amına koyacağım seni ha.
İyiydi ama binanın de güzel. Bu da dizinin etkisi var bunda da.
Ha bir kanka bir
Oy baba. Bir
Acı bir acı
Bir,
bir bir.
bir bir bir
bir,
bir demeyen vurduruyordur bak.
bir final.
bir.
Bir B final.
Bir.
Ananı sikeyim.
Bak vallahi abimde B M W vardı ben küçükken. Full bu şarkı çalıyordu arabasında. Bak full.
Bir de aynen. Şahin vardı bizim kuzende, tamam mı İbo?
Kanka bu çok iyi şarkı ya.
Yani
Biniyorduk, açıyorduk biri.
Bu bir ya.
bu iki ne ya?
Bu var ya finale benziyor.
Kanka bak. E, şey vardı Riçel. E kırk altı mı ne vardı abimde? Full onu dinliyorduk.
Aga.
Aa bu ikisi de çok iyi.
Ama sol burası ya.
Elveda deme bana.
Sol sol.
Ben seni
Gitme kal başucum.
Bunu dinleyek biraz. Aa bu mu lan?
Ya bunda kararsız.
<laughs> Lan bu çok iyiydi lan.
Yarım bırakma. Bu da iyi ya.
Taş kalpli.
Bu la bu la bu.
Bir bir.
seninle
Ne ilk defa yaşıyorum aşkımda.
Ondan.
seni seviyorum.
İki.
Benim için bir ya.
Benim gönlüm sarhoştur
Yıldızların altında.
Bir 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 bir.
Oğlum bu şarkılar artık dinlenmiyor lan hiç.
Mesela sol daha eski bir şarkı değil mi ya? Sağ yeni, daha yeni gibi bence. Yıllarını bilmiyorum da.
İki acı burası ya.
Bir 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 bir.
İki güzel ama bir.
Bir bir. Ah, anla.
Aha ya.
Bahus.
Aa, karşısına şey geldi.
Oo beni bu pis yedili de mi çalıyordu lan bu?
Şimdi var.
Orta
Başka bir şey.
Evet evet evet.
Evet.
Fena fena.
beni aşk, <clears throat> beni aşka inandır diyen de kolpaydı. Nasıl laf?
Fenayı da anlamadım adamın ayıp yani.
Tüh ya. Anlanın karşısına geldi.
Anlamadık ama İbo.
Bir daha tekrar etsene.
Ne dedin lan bu?
Duygularımı hisset, acılarımı hisset.
İyiydi. Diğer baba da iyiydi.
Bak şimdi ne
Ama iki burası.
Evet ama Volta daha iyi.
Neredeyim?
Yine o. Bir daha o.
Oğlum bunlar gelmedi mi ya?
Aa ya sen ağlama daha güzel.
Oğlum on altılık mı yaptık biz?
Ha ikinci tur.
İlk başta ilk başta geldi.
İkinci tur değil mi bu?
Ağlaya ağlaya.
Dinlemeye gerek.
Bahar gelir tüm çiçekler ıslanır.
İki iki.
Ben ağlamaya.
Bekle ya. <laughs>
Tutturamadım. <laughs>
<laughs> Nasıl da yükseldi.
Bir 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 bir.
İki.
Kaldım şehirlerde sen bana kızma.
Bu şarkı
İki ya.
Aga bu bildiğin düğün şarkısı ya. Her düğünde çalınıyordu bu.
Dayanabilir miyim buna ben?
Anabilir miyim buna ben?
Net iki abi net.
İkisi de iyi de. Neye göre seçiyorsunuz? Ben kulağa güzel hangisi geliyorsa onu seçiyorum. <laughs>
Bilmiyor musun sen bu şarkıları?
Aga
Yok biliyorum
Bir, bir,
bak
Ya bir
bir.
işte.
çok iyi
bir de
Bir
ya.
iki kanka, ikinin farkında mısın sen?
hacı burası. Hacı biri hala dinliyorum
Ya iki de
Lan
ben ya biri.
çok güzel ama
lan şu ikiyi bir dinle
Aga.
Biri burası ya.
de bir kafasına sıksın şu. Girişe bak.
Kanka bunlar çok erken geldi ya. İkisi de çok iyi oğlum bunların.
Cesaretim var mı aşka,
yok ikisi de iyi bu ama.
Bir gün bir çılgınlık.
harbi çok iyi ya.
<chuckles>
Baba bu şarkı ne ya?
Tutturamadım ya.
İbo sen söyleyince <chuckles> çok
Biri seçesim geldi.
<laughs>
Ne edip seni sevdiğimi söylesem. Ha.
Belki üstümüzden bir kuş geçer.
İkisi de güzel.
Yok ama ayrılsak ölürüz biz ya. Bu şarkının yeri ayrı bende de.
İki de olabilir ya. Burası iki ya hacı.
Ya, fon müziği çok iyi ya.
Evet aga çok iyi ya.
Abi şarkıyı dinlesene biraz. Geçme sağa sola ya.
Speedrun atıyor amına koyayım.
Gideme. Oğlum kaç tane şarkı dinleyeceğiz?
Harbiden ya.
Daha rasta gireceğiz.
Ya gireriz, acelemiz ne? Bütün gün bizim.
Sevdim artık diyemezsin ki, diyemezsin ki.
Diyemem.
Biliyorum.
Ya güzel.
Alo.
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 Bir dönem bu çok meşhurdu.
<laughs>
<laughs> Özledim.
Ölürüz biz.
Çek git bebeğim.
Hacı sol bir ya burası.
Oo, solun
Evet evet çek
Çek git bebeğim
girişini kaçırma.
Bak çek git
bebeğim ya.
uzaklara.
Solun girişini kaçırma.
bebeğim, ne olur gitme bu da ama.
Solun
Olsun
Ya bir dur.
girişini kaçırma.
hacı bir. Bak bu.
Bak girişe bak.
Ah görüşe.
Girişe.
Ya bu çek git bebeğim.
Yalnız, yalnız.
Finalist olur ha.
<laughs> Ne yapıyorsun İbo, boşalıyor mu amına koydum.
Bir hoşça kal benden.
Öyle giriyor ya.
Bir hacı bir bir.
Musa'nın girişi çok iyi orada ya.
<laughs>
Ya bir dinle artık be adam ya amına koyayım ya.
Gülşah Gül. <laughs>
<chuckles>
Ben finale dinleriz ikisini de.
Hacı Bursa iki.
Allah Allah.
iki demeyen var ya
Kasa mı
Ya bu adam
burada.
kafanda hesap mı veriyorsun ya?
iki.
Oo.
nakaratını bekliyor amına koyayım ya.
İki ya.
iki iki.
Kisen, kisen.
Hacı bir ne ya?
Kisen.
Oğlum bak şarkıları dinleyelim. Chat durun bir.
Oğlum Samet abi durmuyor ki.
Hazırlanmış bir yere.
<clears throat>
Bekle bir dinleyelim ortaam ya. Benim gözyaşlarımı da gördün.
Yalın seçmem ben ya.
İki hacı.
Benim ilk
Benim ilk aldım.
Bak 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 geldi.
Heyecanını kaybetmişsin.
<laughs> Kaybetmişsin.
Vazgeçtim bir. <chuckles>
Ananı sikeyim bir harbiden.
Ya burası nasıl bir ya chat?
Oğlum bu şarkı da çok iyi. Mal mısınız?
Oğlum bu da çok iyi ya.
Sen bilmiyorsunuz belki de.
Bence iki ya burası. Yaşanan. Ya bir de iyi ama yalın ya.
Bir acı. Oğlum ne yalın ne ya. Yalın dondurma şarkısı yapsın.
<laughs>
Oğlum bir çok iyi.
Kimler almış?
Ulan iki de güzel.
Ama Oğuzhan Koç da hemşerim işte.
Bir ama efsane bir de.
Kanka ben ikiciyim ya.
Kalbime gömerim o zaman. Bir acı bir ya.
Ben ikiciyim.
İki ne?
Kalbime gömerim o zaman. Bak bunu deli gibi söylerdim mesela ben
Biliyorsun değil mi Esma? Oğuzhan Koç Erzincanlı.
Evet evet biliyorum.
kendim.
Bak bir işte.
Onun ailesiyle tanışmıştım.
Söyle o zaman hadi.
Tamam hadi ortaam sen bir dakika senden dinliyoruz
Ya
Allah Allah.
hadi.
ben söylemem.
Hı.
Hadi.
Nakaratta hep beraber.
Aynen.
Bak hep beraber ama bu.
Tamam he bak kimse caymaz.
Tamam. Hadi.
Sonunda bitti galiba.
<laughs> Bitti girecek diye bekledim.
Biri girecek sandım ha. Hiç kimse girmedi. Hiç kimse girmedi. Helal.
Güzel bayram namazı gibi oldu.
Dur ritim kaçıyor dur.
Kimse girmeyecek ama biliyorum.
Gireceğiz.
Ya gireceğiz.
Ben back vokalim.
Girmeyen hoştur.
Aa,
Ben hariç.
Niye ben dedim?
Gidiyorum.
Sen hariç.
aa.
Nasılsa koymaz sana biliyorum. Kalbime
Yine gömerim o
Kalbime
O zaman.
zaman.
gömerim.
Unutup gider o zaman.
<laughs>
İlkleri gidiyor ya.
<laughs>
A, sağ sağ.
Burası sağ zaten.
Aa,
Orası sağ zaten yani.
Aa, aa, aa.
Allah'ın varsa biraz dinlet şarkıyı.
Olamaz, olamaz.
Evet ya. Nakaratını en azından.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar. Ulan eskiden ezberliyordum amına koyayım ya.
Sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar.
Videoda da şiddet var ha bu. <laughs> Kılı yatakta yatağa çalıyor amına koyayım.
gözlerimi kapadım.
Nefeslerimde sen var. Heh, gel seç burayı.
Tripkolik tabii ki oğlum.
İmkanı yok.
Ne yapayım?
Ben
<clears throat> Baş etmesine imkan yok.
Bomba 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 nokta com.
doksan altmış doksan.
Baba bu yani baş yapıt ya bu.
Bu daha yeni şarkı yapmıyor mu?
Ya şu yok, bu şarkı gibi bir şarkı yok ya.
Yapıyor arada.
Var bir pompalamasyon mı bunun?
Her şey var şarkıda.
Ne alaka lan? Diğer Palo.
He doğru, o diğer pala doğru. Bunun böyle bir tane daha böyle şey şarkısı vardı ya.
Attı bak yine. Var, bir sürü var.
Facebook mu?
Yazışıyorum bak
He, Facebook mu?
Bak yine.
yine. Onu hiç görmemiştim.
Görmemiştim. Bir de webcam'ini aç.
Açtı. Bana bir hareket yaptı.
Şah.
Aa, seksi.
Hmm.
Beni aşka inandır diyen de kolpaydı.
Bir,
<laughs>
Dururken, hayattan vazgeçerken
Bunlar eğlenecek zaten. Aga be.
Sağ, aga sağ, aga sağ.
iki,
Biri çok severim ama ikinin
iki, iki.
Oğlum biri de sen getirttin İbo.
bambaşka bir havası var. Biri de ben yeter ama ikinin havası çok başka aga ya. İki bir dinlesene sen.
İki felaket gaza getiriyordu ya.
Bak burada nasıl biliyor musun?
Felaket.
Hangisini dinlersen ona kayıyorsun.
Aklıma hep kekolar geliyor İbo. Full keko geliyor aklıma.
Baksana ya, bu bir de hangi yıllarda yapıldı var ya.
Keşkeleri koy kenara.
koy kenara, hadi bak aynaya, unut onu sen unut.
Ben ikisine de okeyim burada aga.
Yani benim tarzım bire daha yakın.
Seç o zaman, ikisi de güzel.
Bir.
Ananı.
Ya bu bir nasıl geldi buraya amına koyayım?
Oğlum bu bir çıkmadı,
Harbiden bunun elenmesi.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
çıktı mı da önce?
Çıktı çıktı.
Gitmeden önce
Ben hele bir
Çöp, bunlar eğlenecek zaten.
Yakmalık.
<clears throat> Tripkolin karşısında çoğu duramaz gibi.
Taş kalpli.
Bir ya.
Defa.
Ama bu da bak.
Sonunda bitti galiba
Ya evet, o da çok güzel de.
Unutup baştan söyleseydin gidiyorum.
Çok güzel giriyor.
Dinleyince ikiye kayıyorum.
Şu nakarata herkes dinlerken giriyordur eminim yani.
Koymazsan
Hep beraber, hep beraber.
Hadi hadi aynı anda ortağım hadi. Hadi.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Söylemeyen hoş demiştik.
Ya o öncesindeydi.
Bu sefer söylemedin.
Vazgeçilmez misin aman?
Sensin aman, sana ne ki ağlıyorsan, deliyim istiyorsan.
Bir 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 aga bir.
<chuckles>
Siktir git lan bu.
Bir aga bir.
Bir. Bu bomba bombayla final olması lazım.
Bak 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 dinle dur dur dinle.
Evet. Hayır, Bomba Bombayla değil ya.
Bomba bomba da.
Bomba bombayla final var.
Bir, bir trip bir trip kolik götürür bomba bombayı.
Ama finale gider bu.
Yalnız yalnız.
Aynen.
Musa Musa.
Birer yalan mı?
Uzanıyorum tutamıyorum.
Bu da çok iyi.
İki.
Eskinin çok iyilerinden biri bu harbiden ya.
İki.
Heh. Hey bu.
Ben sağcıyım.
Çok zor.
Ben sola yakınım.
Samet burada artık sağ ya.
Ya hayır, çok bile geldi.
Abi bu bak bu o dönemin en iyisi abi o dönem.
Evet.
Böyle bir şarkı yoktu ki amına koyayım. Bu bir çıkıyordu fena.
Oğlum bu da çok iyi o dönemin. Çok iyi bu da.
İkisi de çok iyi zaten kötü yok da.
Abi bunun gibi bir ton şarkı var amına koyayım.
Sen keşke
Bir ton var.
İkisinin de anısı var.
desen bana ya, cesaretin var mı? Ben de bunun anısı daha çok iyi bu işte.
Kalbim bir başka, sen de böyle.
Şuraya bak, geçişe bak amına koyayım.
<chuckles>
On numara.
Ya güzeldi evet, bunu da çok dinliyorduk da. Gülay be. Pembe mezarlık bomba bomba.
İki. Bomba bomba.
My Lover ya.
Bura bomba aldı burayı.
Evet.
Heh, Tripkolik.
Hımm.
Seninle ilk defa.
Sol burası sol.
Bir, bir artık bir.
İkisi de güzel.
Tripkolik akar ya.
Bir hadi bir. Tamam bir hadi bir.
Bak eskinin en güzel ne diyorsan bu, aa, bu Tripkolik'ti işte.
Evet. Şu dönemde çok klişe oldu ama çok iyiydi zamanda.
Eski zamanında harbi çok iyiydi yani.
Hep akıyordu ya bu şarkı.
Hayalet sevgilim yıldızların altında.
Bir bir.
Yıldızların altında.
Benim için bir hatırası var.
İkisi de aynı benim için.
Tamam seç ikiye.
Kanatlarım
Hayalet sevgilimle.
Anlat anlat.
Eh.
Kimle kalmadı.
Hadi bay bay hayalet sevgilim, bay bay.
<chuckles>
<laughs>
Hayır, ne baybayı ya?
Bay bay aga.
Bence bay bay burada, bay bay.
Ya tamam İbo
İsmail İsmail Y K
Baybay falan değil aga, iki.
güzeldi. O dönem makaraydı da.
lobisi vermez.
Yok.
Ha.
Abi İsmail Y K Megastar'dı o dönemin.
Bak aga şu ya şu beat'e bak ya, beat'e bak ya.
Megastar her zaman Tarkan'dı oğlum bu ülkede.
Attı bak yine.
Abi İsmail Y K da çok iyiydi ama o dönem.
İsmail Y K benim dayımın sınıf arkadaşı Canik.
<chuckles>
Almanya'da okumuşlar birlikte.
Teşekkürler bu bilgiler için bu.
Eyvallah.
Tam seç bir ortam, değişmeyecek artık bu karar.
Kanka.
Bana bir hareket yaptı.
Ama yani
Şak.
Finale geldik artık, dinlesek mi ya biraz?
İki yıl oldu yani. <chuckles>
finale kadar dinledik zaten hep.
Aga burayı da Gülay alır. Kimleri kimler eledi, bunu da elemesi lazım.
<laughs> Tripkoli bir tık zor ama.
Gülay buraya çok geldi harbiden.
Var mı aşka?
Bak şu şarkının fon müziğiyle.
Çarpıyor kalbim bir başka.
Aha.
Tam gaza geldi mi bu?
Aha deyince durdu.
Bunun fon müziğini çok kullanıyorlardı.
Aga çok iyi. Gülay çok iyi.
Full arabesk rap yapıyorlardı.
Elendi Tripkolik ortam.
Bu mesela bak hep böyle triplere giren tipler bunu dinlerdi de. Hadi tripkolik olsun.
Bak ya.
Tamam. Ver İsmail Y K'ya gidelim.
Heh.
İsmail Y K'yı artık bir full dinlesek mi?
Ah sana finali bu.
Bir full dinler şu İsmail Y K'yı.
Boşa geldi İsmail Y K buraya. Gü- Oğlum Gülay buraya alırdı.
Nasıl, eğlenecek mi diyorsun?
Tripkolik siker zaten. Gülay'ı sikmiş.
Bura, bura Gülay artı İsmail Y K olmalıydı aga.
Bilemezsin onu. Hadi İsmail Y K'cılar.
Kafam attı bak yine, akıl mı kalır bu
Bu sen söyle belki çıktık ne olur.
Çok dinledik.
Ee,
Bütün derdim sensiz bir dünya.
şunu söyleyek de ikiyi seçsinler.
Evet evet.
Olamaz olamaz.
Sensiz halim biraz.
Ah yeter hani.
Aa.
Burası net bu.
Oo.
Sen, hiç net değil aga.
Aga çok net bence.
Tamam.
Bak İbo
Hiç net değil.
Aldı İsmail Y
Gözlerimi
söylemeye
K aldı.
kapadım,
başladı, düştü bak.
Hadi İsmail Y K'yı seç geçelim.
gizledim seni kalbime. Bak geç bir anda sağa. Of of.
<laughs>
O elini sarsam.
Senin, sen abazalıktan seçiyorsun.
Abi, abi, abi.
O dönemler abaza ergenin tekiydin amına koyayım.
Bomba bomba nokta com w w w nokta bomba bomba
Abi sen hiç,
Hüseyin babanla arasında çalım İbo.
bir
sen hiç w w w nokta bomba bomba nokta com yazdın mı Google'a?
bomba anahtar. Bir bir bak ya neleri var.
Yazdım.
altmış doksan.
Tamam kazandı ortam seç git.
Şu girişe bak ya.
Kim mi? Ah gördün mü bak. Tripkolik. Pembe mezarlığı ikinci yapmışlar amına koyayım.
Şuraya bak, bomba bomba ilk üçe bile girmemiş. Yazıklar olsun.
Yok ki kanka ilk beşe zor zaten bu şarkı yani. Senin şişirmen yüzünden geldi.
Şuna şişirme mi diyorsun aga şarkıya?
İbo'yu mutlu ettik.
Ya şişirme İbo ya.
Hadi oyun.
Ya nelere eledik Allah aşkına ya. Hadi rast.
Bir de bir. Rust mı Rust öncesi P U B G mi?
Eksik etek yok. Net birlik şarkı.
Ortam
Yok oğlum ya. Tripkolik her zaman bir, birdir yani eskilerde. Ya da Hayalet Sevgilim de bir olabilirdi. Ya da şey de olabilirdi işte.
pembe mezarlık bir.
Hiç sıralamaya girmemiş lan Gülay.
Mor mor. Bana mor yazma.